Değerli kardeşlerim, e, yoldan geçerken bir şeftali bahçesine rastladık. Tabii e, gelin gibi giyinmiş maşallah şeftali ağaçları. Böyle bu takozlu odunların içerisinden böyle bir çiçeğin çıkması enteresan. E, Rabbim inşallah e, bu nimetlerin kadrini kıymetini bilenlerden eylesin inşallah. Bugün e, tabii sizlerle hani ihlas, ihlası muhafaza etmek için neler yapmalıyız? E, işte Üstad Hazretleri de diyor ki ihlası muhafaza etmenin en tesirli yolu diyor ölümü düşünmek. İnsanın e, hayatın fani olduğunu düşünmek. E, yani hayat fani, nefis yani ölüm ani yani derler ya. Hayat gerçekten çok kısa. Rabbimin, e, Rabbim anamızın karnında kalbimizi kurmuş böyle saat gibi tık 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 atıyor. Bir gün tak diyecek, her şey bitecek. Yani hayatımız kapalı kutu içerisindeki bir makara gibi. Biz makarayı görmeden ipini çekiyoruz. Yani her an ipin ucu elimize gelebilir. Yani hayatımız güneşin altındaki bir buz parçası gibi. Her gün eriyor. Külle etin garip. Bir şey bizim başımıza gelecekse o ne kadar uzak olursa olsun yakındır. Nasıl ki Dalaman çayı aka aka Sarıgerme açıklarından Akdeniz'e ulaştığı gibi biz de her geçen saniyemizle, dakikamızla, günümüzle, ayımızla ölüme doğru yaklaşıyoruz. Yani ecel devesi her evin önüne çökecek. Önemli olan bu dünyadan imanla gidebilmek, ihlasla gidebilmek. İşte ihlası muhafaza etmek için e, Üstad Hazretleri'nin Mesnevi Nuriye'de enfes bir bölüm var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum inşallah. Ey Rabbi Rahim'im ve ey Halik-i Kerim'im, külli etin garip sırrıyla ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarıma veda eyledim. Kabrime teveccüh edip giderken senin dergah-ı rahmetinde cenazemin lisanı haliyle, ruhumun lisanı kaliyle bağırarak derim. El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahların hacaletinden kurtar. İşte kabrimin başına ulaştım. Boynuma kefenimi takıp kabrimin başında uzanan cismimin üzerine durdum. Başımı dergah-ı rahmetine kaldırıp bütün kuvvetimle feryat edip nida ediyorum. El aman, el aman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle.
İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım, teşyiciler beni bırakıp gittiler. Senin affı rahmetini intizar ediyorum ve bil müşahede gördüm ki senden başka melce ve mence yok. Günahların çirkin yüzünden ve masiyetin vahşi şeklinden ve o mekanın darlığından bütün kuvvetimle nida edip el aman, el aman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, beni çirkin günahlarımın arkadaşlıklarından kurtar, yerimi genişlettir. İlahi, senin rahmetin melceğimdir ve rahmeten lil alemin olan Habibin aleyhissalatü vesselam senin rahmetine yetişmek için vesilemdir. Senden şekva değil, belki nefsimi ve halimi sana şekva ediyorum. Senin rahmetine iltica ediyor, hadsiz günah ve hatiatlarını itiraf ediyor, evham ve türlü türlü illetlerle müptela olmuş, sana tazarru ve niyaz eder. Eğer kemali rahmetinle onu kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen, zaten o senin şanındır. Çünkü Erhamür Rahiminsin. Eğer kabul etmezsen, senin kapından başka hangi kapıya gideyim? Hangi kapı var? Senden başka Rab yok ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabut yoktur ki ona iltica edilsin. La ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Ahirül kelami fid dünya ve evvelül kelami fil ahireti ve fil kabri. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Amin.